Biz Ali Kerimi'ye, İran halkına, yeryüzündeki tüm şeylere ve tüm Müslüman Sünnilere deriz ki, kim Resulullah'ın çocuklarından olduğunu iddia ediyorsa ya da Resulullah'ın torunlarından olduğunu söylüyorsa, o kişi Yahudi inancını kabullenmiş olur, bilse de bilmese de. Çünkü o sülalinin Hz. Fatıma'dan devam ettiğini iddia etmiş olur. Resulullah'ın erkek çocukları önceden vefat ettiler. Resulullah'ın erkek çocukları hiç kalmadı. Dört kızı var. Üçünün çocukları da vefat ettiler. Fatıma'nın çocukları Hasan ve Hüseyin Resulullah'tan sonra yaşadılar. Fatıma'nın zürriyeti kocasından sürdü. Yüksek derecededir. Çünkü erkek babasına nispet edilir. Yani neslin anadan sürme fikrini Yahudilerden etkilenerek aldılar. Yahudiler bugün de biliyoruz. Yahudiler insanları annelerine nispet ederler. Fakat İslam'da nesil babadan süre gelir. Hüseyin Efendimizin ismi Ali oğlu Hüseyin'dir. Fatıma'nın oğlu Hüseyin değildir. Hangi yalancı Resulullah'ın torunu veya oğlu olduğunu iddia ederse biz ona deriz ki senin akiden Yahudilik inancıdır. Allah'a tövbe et ve Yahudi inancından vazgeç. Biz Müslümanların inancı farklıdır. İnsanlar babalarına nispet edilirler. Kur'an-ı Kerim de bunu açık delille ispatlamakta. Resulullah'ın oğlu ve torunu ondan sonra yaşamamıştır. İnsanın kızından gelene torun denmez, sıbb denir. Gelin Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Muhammed sizin adamlarınızdan kimsenin babası değildir. Muhammed ne adamlardan birinin direkt babasıdır ne de dedesidir. Bu işte Kur'an metninde geçen sülalenin devamı ile ilgilidir. Ve Arapça da Kur'an-ı Kerim'de geldiği gibi Arapça için kaynak kitaptır. Bize gelen en eski Arapça kaynaklarındandır ve güvenilirdir. Baba kelimesi senin doğumuna vesile olan için kullanılır ya da deden için. Yani büyüklerinden herhangi birine amcan dahil baba denebilir. Tekrar Kur'an'dan bazı ayetlere bakalım. Google'dan baba kelimesi geçen ayetleri sizler için derledim. Allah celle celaluhu buyuruyor ki babanız İbrahim'in milleti. Hz. İbrahim Efendimiz bizim babamız mı? Değil. O sizin büyük atanız olduğu için babanız deniyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in metninde evlat babaya istinat edilir. Biz Resulullah'ın kızı Fatıma oğlu Hüseyin diyemeyiz. Bu caiz değil. Aynı şey Hasan için de geçerli. Oysa Ebu Talip oğlu Ali oğlu Hüseyin dememiz gerekir. Veya Ebu Talip oğlu Ali oğlu Hasan. Allah onlardan razı olsun. Bakın Allah Kur'an'da diyor ki onları babalarıyla çağırın. Annelerinin adıyla değil eğer babalarını bilmiyorsanız sizin dinde kardeşlerinizdirler ve sizden yanadırlar. Yani erkek babası biliniyorsa ya babasına nispet edilir ya da babası kayıp, kaçırılmış veya zina evladıysa annesine istinat edilmez. Kur'an-ı Kerim'de anlaşıldığı gibi anneye istinat edilmez. Bizim önümüzde canlı örnek Hz. Ali'nin ordusunda var. Hz. Ali'nin hilafeti döneminde ordunun başında komutan, babasının oğlu Ziyad, İslam ordusunda büyük bir komutan. Annesi bilinen birisiydi, adı Mercan'dı. Buna rağmen Mercan'ın oğlu Ziyad demediler. Tam da babasının oğlu Ziyad dediler. Eğer caiz olsaydı ki babası meçhul, annesi ise İslam, öncesi cariyeydi, kimlerle cinsel ilişki kurduğu bilinmediği halde. Böylece de Ziyad dünyaya geldi. Annesine nispet edilmez. Biz babasının kim olduğunu bilmiyoruz, ona babasının oğlu denildi. Eğer annesinin nispet edilmesi caiz olsaydı, Hazreti Ali ona Mercanoğlu Ziyad derdi. Hazreti Ömer döneminde de yaşadı, ona babasının oğlu Ziyad dedi. Hazreti Osman döneminde de son olarak da Hazreti Ali'nin döneminde de yaşadı. En garibi de bu İranlı mollalar, <laughs> biz Hazreti Muhammed'in torunlarıyız, Ali'nin değil diyorlar. Hazreti Ali'nin torunuyuz diyenler, istedikleri kadar desin. Doğru olup olmadığını Allah bilir ama... Resulullah'ın torunuyum demek caiz değil çünkü ayetin metniyle sabittir. Ebu Bekir Efendimiz döneminde böyle biliyoruz. Daha sonra da. Muaviye döneminde de komutan olur. Bakınız Kur'an'da buyruluyor babanız İbrahim'in milleti diye. Yani dedeniz İbrahim'in dini çünkü İbrahim bizim babamız değil. Bizimle onun arasında binlerce yıl var. Böylece Resulullah kimsenin babası da dedesi de değil. Yine Allah Hazreti Yakub'a hitap ederek şöyle buyuruyor. Yakup ölüm döşeğindeyken çocuklarına benden sonra kime ibadet edeceksiniz diye sordu. Cevaba bakalım senin Allah'ına ve dededen olan İbrahim'in ilahına ibadet ederiz. Oysa Hz. Yakup Hz. İbrahim'in oğlu değil. Hz. İbrahim'in Hz. İsmail'in ve Hz. İshak'ın ilahına dediler ecdadının ismine babaları olarak hitap edildi. İsmail Efendimiz onun amcasıdır, babası diye hitap ediliyor. O yüzdendir ki İbrahim Aleyhisselam Azar ismindeki babasına hitap ederken bazılarına göre amcası olabilir diyorlar. Baba olma ihtimali de var, Allah bilir. İsmail'i Yakub'un babası ve İshak Aleyhisselam da baba olarak nitelendiriliyor. Yine Allah Adem oğullarına hitap ederken Ey Adem'in çocukları şeytan sizi fitneye sokmasın. Anne babanızın cennetten çıkarttığı gibi diye uyarıyor. Allah diyor ki insanlar babanız Adem'dir. Her ne kadar anneniz Havva olsa da Arapçada erkek ve dişi aynı cümlede kullanıldığında erkek kipi kullanılır. O halde burada Adem Efendimiz direkt babamız değil. Ancak Allah bütün insanlara hitap ederek babalarının Adem olduğunu söylüyor. Bu yüzden İranlı yetkililerin, babamız Muhammed demeleri caiz olmaz. Biz Muhammed'in evlatlarıyız diyenlere siz yalan söylüyorsunuz deriz. Yalancısınız çünkü Kur'an'ı da yalanladınız. Eğer torunlar olsanız bile bir değeri yoktur. Benim dedem Nuh aleyhisselam'dır. Hepimiz Nuh'un evlatlarıyız. Çin Cumhurbaşkanı'nın da dedesi Nuh aleyhisselam'dır. Rusya'nın başkanının da dedesi Nuh aleyhisselam'dır. Çin'in başkanı da Peygamber'in soyundan geliyor. <laughs> Putin'in dedesi Allah'ın nebisidir. Millet peygamber torunu adam. O yüzden kendini Hz Hüseyin'e nispet eden, isminin sonuna Hüseyin'i koyduranlar neyin peşindeler? Ben de kendime Sabır Nuhi mi diyeyim? Nuh'a nispeten? Öyle bir şey yapsam aklımda beynimde bir sıkıntı vardır. Tıpkı kendini Hasan'a, Hüseyin'e de nispet edenle problem olduğu gibi. Kendini Ali Efendimiz'e nispet edersen daha iyi. Kendini Alevi dedirt. Ali Efendimiz'den daha önemlisi de var. Dedesi İbrahim Efendimiz Aleyhisselam. Arapların dedesi, sen de kendine İbrahim'i dedirt. Yani Ali yerine. Kendine Nuh'i dedirtmen daha iyi çünkü hepimiz Efendimiz Nuh'tanız. Gelin bakalım bu akide nereden buraya girdi? Akide şuradan girdi. Kur'an'ı yalanlama fikriyle Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin oğulları ve torunları var diyerek girdi. Bir grup Yahudinin İslam'a girdiğini iddia etmesiyle başladı. İslam'a giren iki tür Yahudi var. Birincisi, bilinen klasik Müslüman şekliyle ibadetlerini yapıp Musa Aleyhisselam'a da iman edenler. Bir de Kabala dinine inananlar. Batıni, derinlik ve gizlilik bu inanca inananlar. Aslında bunlar Yahudilikten önce de vardılar. Kur'an'da zikredildiği şekliyle Süleyman Aleyhisselam'ın hükümdarlığına müdahale etmek isteyen şeytana tabi oldular. Rabbimiz Kur'an'da. Ey Adem'in çocukları size şeytanı ibadet etmeyin demedim mi? Yani doğrusu bu belki de başka bir dersin konusudur. Kabala dini şeytanlarla, cinlerle, sihirle, ifritle bağlantıya geçmek. O yüzden sürekli Hint meşhur sihrinin konusu. Avucunun içine bakılıp bir şeyler uydurunca geleceğe bildi diye inanıyorlar. Geleceği Allah'tan başkası bilmez. Görüyoruz ki Hindu, Kabala, Masonluk aynı batıni kaynaktandır. Bizim Arap Yarımadası'nda da Sebe diye bir ülke vardır. Ülke Yahudi ama halk Yahudi değil, yöneticiler Yahudi. Yahudiler de tek tip değildir, yani insan topluluğu. Müslümanlar doğal olarak Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafii. İşte böyle, halklar da böyledir yani. İnsanlar sağa sola yöneliyor. Bu Allah'ın kainata koyduğu yasadır. Önemli olan bizim Sebe ülkesi. İşte bunlar Nebi'nin torunları fikrini yaydılar. Ve onlar Nebi'nin çocukları iddiasıyla bugünkü İran'ın yöneticileri olarak karşımızda. Olanlar şunu gösteriyor. Kabalaların aslı İranlı meşhur Şii'nin Kum kentinde bir web sitesi tasarlatması. Ben Vatini dinine mensubum diyor. Onunla ilgili bir video yayınlayacağız. Direkt yani çekinmeden yüzümüze söylüyor yani. Kabala dini mensubu Sebeoğlu Abdullah kendini Yahudiyim diyerek gizliyor. Fakat Yahudi değil. Bu Yahudilerden bir kısmı İslam'ı seçerek İslam ordusuyla cephelere gittiler. Küfe, Şam ve Mısır'a yöneldiler. Bunların dışındaki İslam ülkelerine de gittiler. Klasik Yahudiler İslam toplumuyla uyumlu yaşayıp benzeştiler. Kabala Yahudileri ise diğer dinlerdeki Kabalalarla Arap Yarımadası'nda Yahudilerin dışında Kabalalar bulunmaktaydı. Bunlar Hz. Osman'a karşı darbe yaparak suikasta bulundular. İşte bunlar Medine-i Münevvere'ye Basra küfeden girerek Efendimiz Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Bundan sonra da Ehl-i Beyt anlayışın akidi olarak milletin arasına yaydılar. Şii akidisinde bir grubun bütün Müslümanlardan daha üstün olduğuna inandırdılar. Kutsal kan var yani, mavi kan. Mavi kan sahipleri kimlerdi diye sorulduğunda, insanların hepsinden daha üstün olanların kanıdır dediler. Ancak biz İslam'da biliyoruz ki insanın üstünlüğü takva ve yaşantı biçimindedir. Salih amelle olur. Yani biz diyoruz ki Allah beni hesaba çekince yaşantımla mı yoksa benim dedem şeyh alim diye mi yargılayacak? Yoksa sevgili kardeşim sen tek başına mı hesap vereceksin? Kur'an-ı Kerim'de şöyle zikrediliyor. Her insanın yaptığı işleri boynuna astık. Herkes yaptıklarıyla yargılanıyor. O gün aralarında hiçbir akrabalık yoktur buyuruyor. Hiçbir akrabalık yoktur. Biri Hasan dedemdir, biri Hüseyin'in dedesiyim der, hiçbirinin faydası yok. Sen ve yaptıkları. Sebeoğlu Abdullah kabaladır, batını dinine inanmaktadır. Onlar kutsal kana inanıyorlar. İslam neyi emrediyorsa onun tersini din edinmişler. İslam nezdinde her insan tarağın dişleri gibidir ve birdir. Bunlar biz eşit değiliz diyorlar. Son itibariyle üstün olanlar var. Böylece de uyduruk delillerle kendilerini Hz. Hüseyin'e kadar bağlıyorlar. İddiaları bizim soyumuz Hasan Hüseyin'den Ali'ye dayanır. Dedemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Halbuki onların ne Hasan ne Hüseyin ne de Ali Efendimiz akrabalıkları yok. İleride göreceğimiz gibi kendilerine soy ağacı uyduruyorlar. İşte bunlar neslin babadan değil anadan devam ettiğini iddia edenlerdir. Bu yolda Mısır'da devlet kurup adına Fatimi, Fatıma annemizden gelenler dediler. Peki neden Alevi devleti demediniz? İslam'da Ali Efendimiz Fatıma radıyallahu anh'dan daha önemli değil miydi? Biliyoruz ki Ali Efendimiz radıyallahu anh, Kur'an'da zikredilen İslam'a ilk girenlerden. Neden Alevi devleti demediniz? Diyorlar ki biz kutsal kan fikriyle bu ismi verdik. Karmatiler ve büvehiler aynı yolu takip etmiştir. Bugünkü İran molaları da aynı şeyi yapıyor. Günümüzde Lübnan, Suriye ve Yemen'de olanlar da ip böyle diğer ülkelere dozuyor. Birçok devlet bu batın inancından dolayı yıkılıp son buldu. İşte bunlardan batıni mezhebini yayarak, soyun amelden daha önemli olduğunu iddia ediyorlar. Yalan bir soy uydurarak kendini üstün görmeye çalışmak kurtarmaz. Diğer taraftan insan annesine nispet edilir, babalarına edilmez. Birazdan göstereceğimiz gibi. En önemlisi bunlar Medine-i Münevvere'ye gittiler. Milleti katlederek dünyayı mahvettiler. Burada ben Muaviye ve Ali Efendimiz arasındaki karışmak istemem ama ancak Emevi Devleti kurulduktan sonra neler oldu? Onların ana merkezi Küfe'deydi. Tekrar Küfe'ye döndüler. Emevi ordusu onlara saldırdı. Emevi devletinden de kaçarak Kuma kaçtılar. Bir kısmı da Horasan'a kaçtı. O yüzdendir ki Emevi devletini yıkacak olan devrim Horasan merkezlidir. Kum dağlık bir bölgedir o yüzden orada toplandılar. Onlar kabalalara ve batın inancına tabidirler. Bunlar İslam öncesi Yahudi olduklarını söylüyorlardı. Daha önce de söylediğim gibi Yahudi de değillerdi. Emevilerden kaçtıktan sonra Pum ve Horasan'ı merkez edindiler. Kur'an'da tahrif etmeye uğraştılar. Bugüne kadar Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarına dil uzattılar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerine dil uzatmaktan hedef, örnek vereyim, küçüklüğümüzde bizi uyutmak istediklerinde uyumazsan sana Ebu Bekir'i, Ömer'i getiririm diye korkuturlardı. Bizim çocukları korkuturken ifrit gelir diye korkuttuğumuz gibi. Dilerim konu net anlaşılmıştır. Bitirirken burada bir video hazırladım. Muavi Efendimiz oğluna hükmü devretmemiştir. İzlemenizi tavsiye ederim. Sosyal hesaplarım ve Telegram kanalımın linki aşağıdadır. Telegram kanalıma katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ve arkadaki zile basarak kanalıma abone olmayı unutmayın.